Selam arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün ablamla kuru kayısı reçeli yapacağız. Ablam bunu çok seviyor. Çok güzel yapıyor. Sesi duyuyorsunuz. Şöyle de yakından göstereyim. Bunları yazın ablam bahçesinden bahçede kurutuyor. Şöyle sıcak suyla da ısladık şimdi.
Anne Gülerman'ın lakabı ne? Gülerman amcanın lakabı ne? Gülerman.
Burada da birisi kaza yapmış da içeride onu soruyorlar.
Neyin?
Kaza yapan çocuğun adını soruyorlar içeride de. Bir komşumuzun oğlu. Yakında değil ama köyün içinde olunca, tabii küçük olunca da herkes duyuyor. Birbirini de biliyor. Kaza yapmışlar, yoğun bakımda yatarlarmış. Rabbim şifa versin herkese. Kayısıları kuruttuktan sonra ablam birazcık bunlara tuz atıyor ki kışın çatısında soğuk yerde, kuru soğuk yerde tutuyor. Böceklenmesin, kurtlanmasın diye. Az önce de gösterdim. Hiç de bir şey olmamış. Şimdi bunu soğuk suyla ıslattık. Ablam yapacak. Ben de sizlere aşama aşama göstereceğim. Ben hiç yapmadım. Bilmiyorum da. Bakalım nasıl yapacağız. Şöyle göz kararı bir tencere suyu ısıttı. Bundan mı göz kararı koyuyorsun?
Hı hı.
Çünkü ablamın eli alıştığı için artık bizim buralarda gurbetçilerimiz çok olduğu için ablam yazın bayağı bir gurbetçilerimize de sık sık yaptı bunları, götürdüler. Güle güle yesinler onları da. Önce şöyle bir şerbet koydu.
Bu biraz koyuldu.
Bu biraz koyulunca da
Aynen. Biraz limon sıkacağız.
kaynasın. Ondan sonra tekrar onları da gösteririm sizlere arkadaşlar. Yapmak isterseniz gerçekten çok güzel oluyor.
Yumurtamızı sen karıştır.
Eriyene kadar şekerini şöyle. Bunda yine birisi istedi değil mi abla bunu da?
Sipariş.
Ha, bu da siparişmiş.
Şekerin şöyle kaynayana kadar karıştıralım.
Bak kendimizin yediği olmuşuna gösterdim.
Senin yaptığın mı?
Aha. Bunu kendime yaptım. Biz yiyoruz bunu.
Dur ben onu da göstereyim. Sen koy da. Şunun şekeri az kaldı. Karıştırayım. Hı, kalmadı.
Bu da iş yerinden bir mühendis bey var. Ona bir siparişi. Oraya götürdüydüm yesin diye kahvaltıda.
He. Nasıl parlıyor maşallah maşallah. Ellerine sağlık gerçekten. Şöyle bir tutayım da kıvamını göstereceğim size arkadaşlar. Bakın tane tane. Gerçekten bundan ablam çok sipariş alıyor. Kendi bahçesinden de şey olduğu için. Bakar mısınız şöyle yakında.
Doğal ilaçsız.
Evet. Bak. Şerbetinin damlama şeyini falan ne kadar kıvamlı. Çok da güzel olmuş. Bu ablamın yazınki yaptığı reçelleri kurutuyor, yapıyor. Böyle çok da güzel olmuş gerçekten. Maşallah ablamın da ellerine sağlık. Burada da kayısımız sıcak suda bekleyecek. Arkadaşlar size şimdi bir de ablamın şeker kovasını şey yapacağım, göstereceğim.
Yumuşasın biraz.
Bunlar tekrar moda oldu. Geçen kızımın bir arkadaşı aramış. Nesibe teyzenin bildiği bir yer var mı? Ben öyle kovalardan istiyorum diye. Şöyle karıştıralım. İnce kumu, tozu, pisliği çıkar yumuşayınca. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Biz buna çinçe helke diyorduk küçükken. Annemlerde de bunların büyüğü küçüğü var. Ablam da bunu şeker kovası yapmış. Şu anda aranıyor.
Eskiden gelin giderken gelin olan kızlara bundan alınırdı. Banyo suyunu koysunlar diye tabii.
Hadi <laughs> gerçekten mi?
Benim iki taneydi. Biraz bunun büyüğüydü. Biri çiçekliydi, biri düz böyle beyazdı. <clears throat> Aynen.
Ha.
Bir ıbrık, bir böyle iki tane kova. Banyo yapacağım, banyo yok. Ne yapacaksın? Mecbur bunlara su ılıştıracaksın.
Yani. Şimdi de aranır oldu bunlar.
Ama şimdi de tekrar moda oluyor artık.
Evet. Un koyuyorlar şey.
Patates şeyi, aynen patates, soğan, un, her şey için.
Evet.
Bu da eridi galiba. Bu kaynasın.
Bu kaynayacak değil mi? Ne kadar kaynayacak bu şimdi?
Bu biraz kıvam alasıya kadar kaynayacak.
Aralıklarla bakarız.
Aynen. Tamam, işimiz bitti şimdi.
Arkadaşlar şerbetimiz bayağı bir kıvamını alana kadar kaynadı. Şöyle de göstereyim. Misafir gelince ben içeride oturmak zorunda kaldım. Ablam da şöyle kayısılarını attı, söyledi. Kıvamı geldi. Kayısıları da güzelce yıkadı. Yaklaşık yarım saat, bir saate yakında sıcak suda ıslatmıştı zaten, göstermiştim. Bakın şöyle yakından göstereyim. Kuru kayısı reçeli. Yazın kuruttu. Şimdi de reçelini yapıyor. Bir tutam da limon tuzu attı. Şöyle. Şimdi bunlar kayısıları açılana kadar kaynayacak, birazcık yumuşayana kadar. Aralıklarla da böyle geliyorum, karıştırıyorum. Biraz ablam gidiyor, şöyle kıvamını göstereyim sizlere. Soğuyunca tabii biraz daha kendini toplayacaktır. Ay, onu da döktüm. Şunu ablam görmesin. Şuradan alayım. Biraz böyle kaynayacak. Yavaş yavaş da göz göz oluyor zaten. Pişince de yine devam ederim, size gösteririm. Çok da güzel vallahi tadı. Böyle ya kurutup kuru kayısı reçeli denemenizi de tavsiye ederim. Eğer tatmayan, yapmayan da varsa hem yapsın hem de tatsın. Normal kayısı reçelinden çok çok farklı oluyor. Tadı da o lezzeti de değişik oluyor. Yavaş yavaş kıvamını alayım. Kaşığını şöyle içinden alayım.
Maşallah çok güzel oldu vallahi. Çok güzel oldu Akile Bey.
Sağ ol kadın, Hasibem, sağ ol.
Dur bir. Adam bekliyor kapıda.